Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Web iki nokta sıfır ile içerik oluşturmaya devam ediyoruz. H beş P derslerimiz devam ediyor. H beş P nokta org sitesine giriş yapıyoruz. Buradan kullanıcı hesabını oluşturmayı ve giriş yapmayı daha önceki dersimizde göstermiştik. Login kısmından giriş yaptığımızda kullanıcı adımız ve şifremizi girip login dediğimiz zaman hesabımıza giriş yapıyoruz. Evet, buradan içerik oluşturmak için try out H beş P diyorduk. Geçen dersimizde bilgi kartları oluşturmayı, flashcard oluşturmayı göstermiştik. Bu dersimizde de akordiyon ile başlık ve başlığa bağlı içerikler oluşturmayı göreceğiz akordiyon şeklinde. Şimdi içeriğimizi oluştururken şuradan e, Enable Full Screen kısmından ekranımızı tam ekran yapıp o şekilde çalışmaya devam edebiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet, title kısmına e, içeriğimizin başlığını giriyoruz. Oluşturduğumuz içeriğin başlığı ne olacak? Genetik mühendisliğinin uygulama alanları nelerdir diyerekten bir içerik oluşturacağım ben şimdi. Paneller oluşturacağım. Panellerin içerisinde ne bulunacak? Bir başlık ve bir açıklama bulunacak. Başlığa tıklandığı zaman açıklama görünecek. Ee, bu şekilde bir içerik türü. Evet, panelleri oluşturalım. İlk panelimizin başlığı gen haritasının çıkarılması olsun konuyla ilgili olarak. Açıklama kısmını giriyoruz. Açıklamamızı yazdık. Buradaki açıklama kısmında şurada görmüş olduğumuz e, biçimlendirmeleri yapabiliyoruz. İşte kalın, italik gibi biçimlendirmeler yapabiliyoruz. İşte başlık biçimli ya da işte e, metin boyutunu artırıp azaltma gibi ya da bir link ekleme gibi e, biçimlendirmeleri yapabiliyoruz. Evet, birinci panelimiz hazır. Tekrar bir panel daha ekliyorum. İkinci panelimiz için içeri, başlığı ve içeriği girelim. İşte D N A parmak izi diyelim. Açıklamamızı yazıyoruz hemen. Açıklamamızı girdik. Bu şekilde panelleri artırabiliyoruz istediğimiz kadar. Şimdi e, akordiyon nerelerde kullanılabilir? E, bu içerik türünde okuyuculara e, sunulan metin miktarını azaltabiliriz. Çok kalabalık metin yerine istediğimiz başlığı gösterebileceğimiz, açacağımız şekilde kalabalık olmayan bir içerik sunabiliriz. E, başlıklar ve başlıklara ait açıklamalar, detaylar bir akordiyon şeklinde kullanıcıya sunuluyor. Okuyucular başlığı genişleterek e, içeriye erişebiliyorlar. Her genişletilebilir öğe için başlık ve metin eklemek gerekiyor zaten. Başlığa tıklandığı zaman alttaki açıklama kısmı görünebiliyor. Kullanabileceğimiz yerler arkadaşlar, <clears throat> kısa açıklama gerektiren yerlerde, sözlük uygulaması gibi yerlerde Bu içerik türünü kullanabiliriz. Tabii aklınıza gelen farklı yerler, kullanım alanları varsa onu da yorum kısmına belirtebilirsiniz, başkalarının faydalanabilmesi için. Evet, bu kadar yeterli. Fazla uzatmaya gerek yok. Ekranı normal hale getiriyorum ve buradan save dediğim zaman içeriğimizi oluşturmuş oluyoruz. Evet, genetik mühendisliğinin uygulama alanları nelerdir dedik. Burada panellerimiz görülüyor. Başlığa tıkladığım zaman başlığa ait açıklamalar görünecektir. Diğer başlığa tıkladığımız zaman açık olanları otomatikmen kapatıyor. Sadece tek başlık ve açıklaması açık kalıyor. Tek panel açık kalacak şekilde bir içerik oluşturmuş oluyoruz. Umarım işinize e, yarar. Derslerde, öğrencilerinizde e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.